İstiklal Savaşı gazisi Mehmet Raşit Nazlı, namı diğer Kürt Reşo, milli mücadele kahramanıdır. Bu ülkenin harcının hangi zor koşullarda karıldığının en güzel örneklerinden birisidir. Mehmet Raşit Diyarbakır Ergani Memelan köyünde dünyaya geldi. İki kardeştirler. Ağabey Şehmuz Balkan Harbi'nde şehit düşmüştür. Kürt Reşo ise on beş yaşında askere alınmış ve sekiz buçuk yıl askerlik yapmıştır. Doğu cephesinden başlayarak sırasıyla Sakarya Meydan Muharebesi, Kütahya, Dumlupınar ve Afyon Meydan Muharebesi'ne katılmıştır. Son olarak Fahrettin Altay Paşa'ya bağlı birlikler ile Büyük Taarruz sonrası dokuz Eylül sabahı İzmir'e giren ilk süvarilerden olmuştur. Arkadaşlarıyla birlikte Yunan bayraklarını sökerek İzmir'in her yerini Türk bayraklarıyla donattı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ölen Mehmet Raşit için ölümünden otuz dokuz yıl sonra madalya töreni düzenlenmiş, Mehmet Raşit Nazlı'nın İstiklal Madalyası oğlu Zülküf Nazlı'ya verilmiştir.